Arkadaşlar merhaba, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün çok önemli bir video çekiyorum. Almanya'da göçmenlik ve çalışma üzerine. Konu alan dışı çalışma olayı. Birebir yaşamış olduğum örneği sizlere vereceğim. Önceki videolarımdan da bildiğiniz üzere ben otelcilik üzerine gelmiştim. Fakat çalıştığım otellerde memnun kalmadığım için bıraktım, değiştirdim. Ve bunun üzerine hani otelin dışında bir yerlerde çalışmak, çalışmaya çalıştım, iş aradım, iş bulmaya çalıştım. Yalnız sözel bir branşım olduğu için ne yazık ki iyi bir Almanca derecesi olmadan ee, iyi bir iş bulunmuyor. Yani yıllık altmış, altmış beş bin, yetmiş bin baremli işlerde çalışabilmeniz için özellikle sözel bir mesleğe, satış, pazarlama, iş geliştirme, idari işler, yönetim tarzı işlerde çalışabilmeniz için B iki en az, o da iyi derecede konuşulan bir B iki ya da C bir gerektirdiğini söylüyorlar. Direkt sizden C bir istemiyor ama o seviyede cümleler kurabilmenizi, konuşabilmenizi, akıcı konuşabilmenizi istiyorlar. Ben ikinci ayrıldığım <clears throat> otel işinden sonra Starbucks'ta, hani e, bu çünkü oturum kartım çalışmama bağlı. Oturum kartımı kaybetmemem için hemen bir iş bulup çalışabilmem gerekiyordu. Bu sebeple Starbucks'tan bir iş teklifi aldım. Yani gittim başvurdum. Hatta Probezeit yaptım. Onlarla çalıştım bir dört saat. Almanya'da Probezeit diye bir şey var. Çalışmak istediğiniz iş yerine tecrübe edip bu işi sevip sevmeyeceğimi gö- görmek istiyorum. O yüzden deneme çalışması yapabilir miyim şeklinde bir şey söylüyorsunuz. Bunun adı Probezeit. Gidip dört saat çalışıyorsunuz orada. Hatta çalıştım, iki kere çalıştım falan. Yani onlar çok hevesliydi beni almaya. Ve e, ben Starbucks'ta önceki tecrübelerim sebebiyle işte barista, baristanın hemen üzerinde bir şey var. Bir de onun üzerinde team leader var. Team leader yani takım lideri gibi bir şey. Onun üzerinde store supervisor var. Store supervisor'ın üzerinde assistant manager var. Assistant manager'ın üzerinde de store manager var. Ben team leader pozisyonu, süpervizörün bir altı pozisyonuna kontrat aldım. Bunu Ausländerbehörde'ye ilettim. Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis ekiyle birlikte. Ee, bir türlü cevap gelmedi, gelmedi. En sonunda dedim ki hani yani ek belge falan mı istiyorlar nedir diye. O da evet ek belge istiyorlar bu iş için dedi. Dedim ki yani hani ben turizm mezunuyum. Yiyecek içecek Turizmin en büyük alanlarından bir tanesi. Konaklama bir şeyse turizmde diğer bir önemli sütunu. Ee, turizm işletmeciliğinin, otelciliğin. Hani neyin ek belgesini istiyorlar anlayamıyoruz. Yani zaten arkadaşlar hani Almanya'da bir yıldır neredeyse buradayım. Birçok örnek de duydum. Kendi başıma gelen olayları da biliyorum. Şunu çok net bir şekilde söylüyorum. Ausländerbehörde ajanı da bilmiyor, bir Allah biliyor yani, tamam mı? Ne siz biliyorsunuz ne onlar biliyor, bir Allah biliyor. Yani olacak mı olmayacak mı? Ajanın algılaması yani e, Mevlana'nın çok güzel bir sözü var ya, senin anlatabildiğin karşındakinin anlayabildiği kadardır diyor ya. O kadar yani. E, Ausländerbehörde Agentur für Arbeit'a turizm işletmeciliği, yani hospitality management hatta, yani otel işletmeciliği diplomamı atıyor. Görev yazısını atıyor. Kontratımızı atıyoruz. Tamamen basit bir barista da değil. Buna rağmen gelen cevap şu: bu kişi bu işi yapmak için overqualified'dır. Ee, daha üst e, overqualified. Üst kalitededir. Bu iş daha aşağı, vasıfsız eleman işidir gibi bir şey diyor. Şimdi işin içinde iş var. Yani hani e, yiyecek içeceği turizmle ilişkilendirebilecek bir algı, bir zeka yok orada. Burada garsonluk vasıfsız iş olarak geçiyor ama ne kadar da öyle olsa turizmin içinde yer alan bir bölge. Burada e, bir bölüm. Almanya'da turizm Ausbildung'u yüksek okulunu okuyan insanlar bile en az herhalde üç ay olması gerek. Belli bir süre yiyecek içecek departmanında oryantasyon yapıyorlar. Ondan sonra front desk, kat hizmetleri falan filan gidiyorlar. Yani buna karar verecek olan merci bundan bir haber. Kafa oturtmuyor, oturmuyor yani kafaya. Ee, ben ne atayım daha yani ne atıp o işi almak için çabalayayım. Hani e, önceki garsonluk belgemi de daha sonra ilettim. Ausländerbehörde benden istediği için çok yıllar öncesinde çalıştığım yerde garsonluk e, yazım vardı. Onu da ilettim. Buna rağmen tabii bana gelen cevap şuydu: Siz e, fazla kalifiyesiniz bu iş için. Overqualified. Überqualifiziert mi? Öyle bir şey diyor. E, buradan kendi varsayımım şu. Arkadaşlar, e, çalışmaya geldiniz. Ben akademik vizeyle geldim. on sekiz B yani mavi kartın maaş tutmayıp ama üniversite mezunu olan vize türüyle geldim. Yüksek lisansım da var ve benim üniversite diplomam, yüksek lisansım Şeyde var. Ausländerbehörde'de sırf hani benim kualifiye biri olduğumu ispat edeyim dosyamda beni kolay sınır dışı etmesinler diye bunları verdim. I B M'den tamamlamış olduğum I T ve data üzerine kurslarımın sertifikalarını da verdim. Şimdi bunlar biliyorlar benim kalifiye bir eleman olduğumu biliyorlar. Ee, yani ben de hani Starbucks'taki işi ömür boyu hayalimin, rüyamın işi diye yapacak değildim. Ee, bana şöyle bir cevap geldi. Ee, şu an için hani yani bunda bir şey sağlayamıyoruz dedi. Hani buna onay vermediler. Ee, sizden hemen bir iş bulmanızı da beklemiyoruz. İş arayışlarınıza devam edin dediler. Tamam mı? Yani bu olay arkadaşlar ajandan ajana değişir. Ausländerbehörde'den Ausländerbehörde'ye değişir. E, şehirden şehire, eyaletten eyalete değişir. O yüzden burası sözün bittiği yer arkadaşlar. Burada söz bitti. Yani hani şunu yaparsanız Ausländerbehörde bunu hemen alırsınız, bunu yapar falan, artık bir şey diyemiyorum. Kusuruma bakmayın. Kesin böyle olur diyen biri varsa da arkadaşlar inanmayın. Sadece elimizde olan parametreler, doneler üzerine bir oyun planı kurabiliriz biz en fazla. Bunun dışında da başka bir şey elimizden gelemez. Bakın Starbucks'tan ret yedik. Tamam mı? Hani ya Starbucks'tan değil, şeyden. İşte Bundesagentur'dan ret yedik. Yediğimiz reti Ausländerbehörde söyledi. Ben hemen e, ikinci, zaten her zaman B ve C planlarım vardır. Hiç kimseyle köprüyü yakmadan diğer insanlarla konuşmaya devam ediyorum. E, hemen başka bir otelden, tamam mı? E, yine resepsiyonist tarzında bir işe başvurdum. Tamam mı? E, kabul aldım. Hemen bunun evraklarını gönderdim Ausländerbehörde'ye. Ausländerbehörde iletti. Ee, şunu hemen açıklamak istiyorum. Fellbach artık iyi bir yer değil. Ausländerbehörde'si oldukça şişmiş durumda. Ben Ekim'de geldiğimde, tamam, başka bir otele başvurduğumda bana üç günde onay çıkarken ben Starbucks için burada iki ay bekledim. Ee, bu otelcilik e, kontratını verdim. Bir de ne yazık ki Fellbach'ın Ausländerbehörde'si, bilmiyorum diğer yerlerde de öyle mi? Çarşamba çalışmıyor arkadaşlar. Yani bugün ne geçen haftayı söylüyorum. Geçen hafta Perşembe'de bir dini tatilleri vardı. Çarşamba çalışmıyor. Perşembe çalışmıyor. Devlet memurlarının çoğu köprü günü dedikleri, hani bizde bayram, hani birleştirme olayı oluyor ya Türkiye'de. Cuma'yı da alıyor. Cumartesi pazarı da koyuyor. Bir yere uzun süreli bir tatile gidiyor. Yani bir beş günlük tatile gidiyor, geliyor.
Sen umurunda değilsin. Mail mi bekliyorsun? E, zor durumda mısın? Param bitti, geçim sıkıntın var. Bir an önce işe mi başlayacaksın? Umurlarında bile değil yani. Hiç umurunda değil, tamam mı? Dolayısıyla çok rahat davranıyorlar. Bu tatiller artık köprü günleri dediğimiz günleri de birleştirip uzun tatile gidebiliyorlar. Hatta ben benim Starbucks olayımda ne oldu biliyor musunuz? Ben şans eseri, yani o bekleme sürecinin ortalarında e, ajanımı şans eseri trende gördüm. Ajanım bana hemen dedi ki, onlar da tabii işin kurdu, tamam mı? Hani gelip de rahatsız etmesin, özel hayatım, privacy bir şey sonra ben sana yarın yazarım böyle. Gitti öne oturdu, bana böyle şey yapıyor. Ben sana yarın yazarım. Tamam dedim, umarım iyidir dedim. İyi dedi. Ya dedi şöyle. Ben de saygımdan ötürü gidip onu rahatsız etmek istemedim arkadaşlar. Tamam mı? Yarın geçti. İki gün geçti. O hafta geçti. Üzerine bir hafta daha geçti. Artık kazanayım ki hani kusura bakmayın ben yanlış bir şey mi yaptım da bana dönüş yapmıyorsunuz diye bir e-mail yazdım. Cevap şuydu. Yok, yanlış bir şey yapmadın. Ben hasta oldum. İki hafta izin aldım. Yani e, çok değişik bir durum ya. Siz hiçbir öneminiz yok. E, o nasıl rahatsa öyle. Sen beklemek zorundasın. Sanki hani Lord of the Rings, Yüzüklerin Efendisi Orta Dünya'da hani e, Thranduil'in dediği gibi bir şey var. yüz yıl bana ne bekle. Bir elf için yüz yıl ne ki der gibi sanki. Tamam, burada zaman o kadar hızlı geçiyor ve eskiyorsun. Onların orada hayat durmuş yani. Ayrı bir gezegen gibi. Dolayısıyla hani böyle bir gecikme ve umursamazlıkları var arkadaşlar. Ee, hatta ben şunu dedim. Ben sürekli bir arkadaşıma sordum bunu. Bu konularda biraz daha tecrübeli. Dedim ben sürekli iş değiştirdiğim için mi bana tavır mı koyuyorlar sence dedim. Hani bu dördüncü kontratım benim bulduğum. Ee, o da dedi ki yok dedi ya, Almanya'da öyle bir şey olmaz dedi. Yani sen Fellbach'a taşındıktan sonra bir sürü insan akın etmiştir dedi. Baktıkları dosya sıralama sayısı fazlalaşmıştır dedi. Ki dedikleri gibi personel eksiği de var şu anda. Her attığınız e-mail'e cevaben personel eksiğimizden dolayı geç dönüyoruz diyorlar. Stuttgart daha bir felç. Ludwigsburg'un iyi olduğunu duydum. Hadi size bir tüyo vereyim buradan. Videoyu buraya kadar izleyenler bu kıymetli bilgiye sahip olacak. Ludwigsburg'un çok iyi olduğunu, yürüyerek gidip hatta randevusuz girdiğini söyleyen arkadaşım oldu açıkçası. Ee, arkadaşlar konuya tekrar dönüyorum. Benim bir dosyam var Ausländerbehörde'de, on sekiz B ile geldim. Üniversite mezunu, akademik personel, yüksek lisansım var. Tezli. Ee, yüksek lisans diplomam orada. Üniversite diplomam orada. Bunları biliyorlar. Ee, bunun, bu profilde Starbucks'ta Team Leader pozisyonuna başvurdum.
Überqualifiziert. Fazla donanımlısın, fazla kalifiyesin diye red aldım. Ama başka bir otele gittim, tekrar resepsiyonist pozisyonunda bir iş buldum, kontratımı aldım, gönderdim. Bu sefer üç günde çıkan şey üç haftada çıktı. Bir hafta sonraya da randevu verdiler. Yani neredeyse bir ay sonra gidip e, kartıma yanına verilen Zusatzblatt ek kağıda yeni otelim, işverenim, pozisyonum yazacak ve o Zusatzblatt'ı alır almaz hemen çalışmaya başlayabileceğim. E şimdi Starbucks'taki Team Leader için überqualifiziert, resepsiyonist için değil miyiz? Aslında C V'me baksa, teker teker incelese kat be kat üstündeyim ama işte yani senin anlatabildiğin karşıdakinin zekasının anlayabildiği kadar. Yani bu adamların gönderdiği ve senin elemeye tabi tutan adam çok da zeki, analitik zekası gelişmiş bir şey değil. İnan şuna bakıyor. Otelcilik, kontrat, resepsiyonist. Tamam ya, bu buna olur. Bas. Ama aynı zeka ya Starbucks, işte Starbucks'ta sonuçta yiyecek içecek sektörü, otelciliğin içinde önemli bir sektör. Yiyecek içecek ve bunun garsonluk tecrübesi de var. Yani servis de yapmış. E, otelcilik okumuş, müşteri hizmetleri bilgisi var. Starbucks'ta da böyle bir işlem olacak. O yüzden bu buna olur diyemiyor yani. Zeka yok, basmıyor yani. I, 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 I. Yani üçgen, üçgen, kare, kare, daire, daire. Böyle. Hani kim bakıyor, ne bakıyor, kim seni değerlendiriyor? Allah yardımcınız olsun, bilmiyorum yani. Hakikaten bilmiyorum yani. Bir de yani şunu duydum hani e, ama bununla ilgili bir video çekmişim. Hani farklı şehirlerden de başvursanız Stuttgart'taki Bundesagentur dedikleri yani Ausländerbehördeler, farklı Ausländerbehördeler tek bir birime atıyor. Bütün Stuttgart, işte Baden-Württemberg'e bakan Stuttgart'taymış. Buna atıyor, bu karar veriyor. Ama dediğim gibi sen gidip dış kapıdan çalarsan sen dış kapının dış mandalısın. Senin hiçbir kıymetin yok. Senin ajanın internal olarak içten yazdığı, sorduğu anda zınk anında öbürünün cevap vermesi gerekiyor. Bunu diyoruz. O yüzden yok ben gidince sıra olmuyor da ama hala bekliyorum. Bu değil işte yani, anlıyor musun? Yani sen sıra olmayan bir yere gidip ajanınla iyi bir ilişki kuracaksın. Ajanın senin için soracak. O sorduğu zaman cevaplamak zorundalar çünkü. Resmi daire. Senin gidip istediğin kadar gidip sormanın hiçbir anlamı, bir önemi yok. Evet, üç günde çıkan şey üç hafta sonra çıktı. Bir hafta sonraya geldi. Oldu sana dört hafta ama önemli değil, çok şükür. Önemli olan o verdiği Aufenthaltstitel, oturum kartını tutabilmek ve benim oturum kartım çalışma Çalışmama bağlı. Bir işverene bağlı arkadaşlar. Dolayısıyla e, yani Starbucks'ta olsa çalışacaktım. Bir konfeksiyon dükkanı da olsa gidip çalışacaktım. Ama bu yaşadığım olaydan büyük ders, çıkardığım büyük ders, büyük tecrübe, sizlere ders, sizlere büyük tecrübe şu. Eğer ki e, kalifiye personel, kalifiye akademisyen vizesiyle geldiniz, birebir e, diplomanızın olduğu bir sektörde çalışmayıp hani kartımı kaybetmeyeyim, gideyim sıradan bir iş yapayım diye başvurursanız, ki ben konfeksiyon, yani işte atıyorum Jack Wolfskin'dir, işte North Face'tir, buralara tezgahtar olarak bile başvurdum. Sadece sınır dışı edilmeyeyim, hani çalışma kartım devam etsin diye. Bu tarz bir şey olduğu zaman arkadaşlar size direkt e, sen kalifiye bir elemansın. Bu iş grubu e, kalifiye, e, kalifiyesiz bir e, iş grubu, vasıfsız bir iş grubu. Sen kalifiye, bunun için über, überqualifiziertsin, bu işi yapamazsın diyor. Giriş pozisyonu. Ne dedi bana tek bir de Ausländerbehörde dedi ki eğer dedi sen Starbucks'ta süpervizör, müdür yardımcılığı ya da müdürlük gibi bir pozisyon alırsan at hemen destek olarak gönderelim. O zaman olabilir dedi. Yani bu ne demek? Hani bir konfeksiyon dükkanına da giriş tezgahtar girersen sana hayırı çakarlar ama süpervizör, müdür yardımcısı bilmem ne olursa ve bunu da senin kendinle, tecrübenle ilişkilendirebileceğin önceki çalışma geçmişin varsa veya o, o özelliklere sahip dersler bir şeyler aldıysan bunu eşleştirebilirler arkadaşlar. Bana dedikleri cevap o. Sen bu pozisyona fazlasın ama onu da süpervizör, müdür yardımcısı ya da müdürlük gibi bir teklif alırsan Starbucks'tan gel dediler. Açıkçası Starbucks'taki kontakta dedi belki sana assistant manager olarak bir şey belki ayarlanabilir dedi ama ben o sırada otelden bir teklif aldım ve maaşı çok daha iyiydi. Otelde çalışan için yan hakları daha iyiydi. Ben uzun süreli otelcilik yapmayacağım. Yakında tekrar e, dil kursuna başlıyorum. B iki kursuna başlayacağım. Çok iyi derecede e, dilimi ilerletmeyi planlıyorum ve bu aşama bittikten sonra da e, hak etmiş olduğum daha öncesinde Account Manager, Business Development Specialist, International Marketing Sales pozisyonlarında yıllık altmış bin, altmış beş bin, yetmiş bin baremli işlere başvuracağım ve sektör değiştireceğim. Bu sadece benim için şu an kısa süreli bir game plan. Stratejim bu yönde. Siz de stratejinizi buna göre kurun.
Ee, bugünkü videonun özeti alan dışı çalışmak. Alan dışı çalışabilir misin? Çalışabilirsin ama alanının dışında başvurduğun iş senin kualifikasyonlarının altındaysa sen überqualified, e, overqualified, überqualifiziert yersin. Kabul edilmez. Alanın dışında çalışacaksan muhakkak kendi background'unla ilgili, geçmişinle ilgili bir e, tecrübe, bir bağlantı, bir ilinti, bir ilişki, bir kanıt sunmalısın. E, ve alan dışında da eğer benimki gibi lisansın varsa, yüksek lisansın varsa falan filan, hele bir de I B M'den falan böyle sertifikalar falan attıysan e, giriş pozisyonlarına sana izin vermeyeceklerdir. Yani o I B M olaylarını falan geçme. Üniversite mezunuysan ve e, işte şöyle konuşalım. Üniversite mezunusun. Diplomanın dışında giriş bir işe başvurduğun zaman bile sen bu işi yapamazsın diyebilirler. Hani sonuçta benim otelcilik bachelor's olduğu için, lisansım otel işletmeciliği olduğu için resepsiyona yine okey vermişler diye düşünüyorum. Ee, yani dosyanızın, profilinizin çok kalın olması da bir yerde iyi olmuyor arkadaşlar. Ee, bu sefer ülkeden atılmayayım diye herhangi bir iş bulup kalma durumunuz da olmuyor. Yani iki kısmı da sıkıntılı bir şey yani. Ufak bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Mühendis olan arkadaşlar var. İşlerini kaybediyorlar. Bir an önce iş bulmaları gerekiyor. Veya buldukları işlerde bir yıllık kontrat veriyorlar. İşverenlerin de genel algısı artık şu yöne döndü Almanya'da mühendislerde. Bu adamı kullanalım, işimiz bittiği zaman atalım. Çünkü çok para gidiyor. Yıllık altmış altmış beş bin eurolarda para ödüyorlar. Firma kullanıp işini bitirdiği zaman kesmek istiyor. Tabii süresiz verdikleri vardır. Her zaman e, istisnalar olabilir. Ama bu benim yakında duyduğum bir arkadaş. Yani ama benimki gibi otelcilik sektöründe bir iş bulduğunuz zaman muhakkak kontratlarınızın hepsi benim hep aldığım unbe, unbefristete, süresiz. Ama kazancı ona göre çok daha çok. Mühendisin yarısı kadar bir kazancı var. İki ucu bilmem neli değnek işte. Hani çok kazanıyorsun ama hemen sınırsız kontrat alamıyorsun. Az kazanıyorsun ama sınırsız kontrat tak tek seferde dört yıllık oturum kartı otelcilik sektöründe alabiliyorsun. Yani diğerlerini bilmiyorum. Dolayısıyla alanınız dışında çalışabilir misiniz? Vallahi çalışabilirseniz de giriş seviyelerine pek kolay kolay, eğer profiliniz yüksekse, e, profiliniz kalınsa çok giriş seviyelerine de bir şey vermiyorlar. Ben Starbucks'tan bunu buna istinaden ret yedim. Bunun çözümü neydi? Eğer Starbucks'ta bu tamam alanın dışı gibi de görünür. Aslında alan dışı değil de onlara göre <laughs> alan dışı. E, süpervizör, müdür yardımcısı, müdürlük bulsaydın yine başvururduk, denerdik, şey yapardık, e, almaya çalışırdık dediler.
Bugünün videosu böyle arkadaşlar. Alan dışı çalışmak, e, dediğim gibi hani bunu iyi irdelemenizi istiyorum. Sürekli hani sorular geliyor. Her birimin sorusuna cevap veremiyorum. Adam on sekiz ayla gelmiştir. Tamam mı? on sekiz B'nin altı sonuçta iki yıllık okul, yüksek okul vizesiyle gelmiştir. Starbucks'ta giriş pozisyonuna başvurmuştur. Onu belki direkt kabul edebilir. Ama bir bachelor's bitirmiş adamdan, bir lisans bitirmiş adamı bunu vasıfsız iş olarak görüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani lise mezunudur adam gelir. Yani bana ondan sonra bu videoyu izleyip de şöyle saçma sapan defansla gelen troller olmasın lütfen. Ben e, gittim yaptım. Lise mezunudur adam. Sen yapabilirsin. Senin profiline eşleştirmiştir onu. E, yüksek okul mezunusundur. Eşleştirmiştir onu. Ama ben bunu benim profilim üzerinden anlatıyorum sana. Sen kendine pay biç. Benim profilimde baristayı geçtim. Baristanın üstünün üstü bile yetersiz kaldı. Minimum supervisor, assistant manager ya da managerlık istiyor benden. Ee, bu tarz bir şeyle çalışacaksam eğer. E, o yüzden size kendinize lütfen düzgünce hani e, üzerine düşünün, analitik düşünün, artılarını eksilerini yazın, neler olabileceğini yazın. Ona göre bir oyun planı kurun arkadaşlar. E, kimsenin YouTube videosunu anlattığı ya alan dışı artık çalışabiliyorsun işte Kasım on, on sekiz Kasım'dan itibaren o iş değişti. E, pat atla gir çalış olmuyor arkadaşlar. Sizin profil değerlendirmenizi alıyorlar, C V'nize bakıyorlar, eğitiminize bakıyorlar, kontrat, kontratta alacağınız para ve statünüze bakıyorlar. Bütün bunların e, karışma artısını destekleyecek olduğunuz ek belgelere bakıyorlar. Bütün hepsinin bir kritiğini yapıyorlar ve kritik yapan kişinin de çok doğru düzgün analitik bir zekaya sahip olduğunu düşünmüyorum. Bunun sonucunda da size olur veya olmaz diyorlar. O yüzden bu parametreleri iyi göz önüne alınız. Ee, her zaman olduğu gibi en iyi dileklerimi sizlere diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım her şey çok güzel olur. İstediğiniz işlere ulaşırsınız. Ulaşamazsınız da ben şu an istediğim hayal işime ulaşabilmiş değilim. Ama bu yolda yavaş yavaş minik adımlarla e, ilerleyeceksiniz. Gerekirse ilmek ilmek dokumak tabiri var. Bu şekilde gideceksiniz. Bir yerden başlayıp kendinizi, oturumunuzu, bulunmanızı, bu ülkede bulunmanızı yasal ve sağlam hale getirip yavaş yavaş üzerine koyarak dili çok hızlı bir şekilde ilerleterek yol alacaksınız arkadaşlar. Özellikle sözel branşlar, önceki videolarımı izleyiniz. Orada da bu konulardan bahsettim. Sözel bir meslek sahibiyseniz iyi Almancayı öğrenmekten başka hiçbir çareniz yok. Ama şunu söyleyeyim, iyi Almanca öğrenin, Almancanız çok iyi olsun, üniversitenin mezunu falan olun. Proje yöneticiliğiyle, e, account manager'lık, e, business development manager'lık pozisyonlarıyla inan bir I T okumanıza gerek yok. Birçok e, I T'ciden, e, data analistçiden daha yüksek maaşlar alıyorsunuz. En aşağı aynı maaşları alıyorsunuz. Bazı durumlarda daha yüksek maaşlar alıyorsunuz. Gönlünüz rahat olsun. Rahat, çok rahat rahat Almanya'da keyifli bir yaşam sürebileceğiniz e, skalalara, limitlere yükseleceksinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.